Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kings man hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile bildirim videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, bu gece saat on ikide, e, on iki geçtikten sonra arkadaşlar gece saat üçte e, bakım olacak ve saat yarın dokuza kadar, bizim saatimizde dokuza kadar bakım devam edecek arkadaşlar. dokuzdan sonra girebileceğiz arkadaşlar. E, tarih ve saati görüyorsunuz zaten. E, ayın yedisi diyor, yani gece saat üçte başlayacak bizim saatimize göre arkadaşlar ve saat dokuza kadar devam edecek. Ondan sonra oyuna girebileceğiz arkadaşlar ki inşallah sadece e, bu bakım olur, başka bakımlar gelmez. E, bir sorun olmaz arkadaşlar inşallah. Bu saatlerde oyunun kullanılamayacağını lütfen unutmayın. Ayrıca gerekli olması durumunda bakım dönemi değiştirilebilir diyor. Ee, yani bakımın, e, saati, süresi, günü değişebilir diyor arkadaşlar. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Yani geçen hani, e, geçen dediğim bundan bir, bir buçuk ay önce arkadaşlar, e, oyun güncellendiğinde pes iki bin yirmi bir mobil olduğunda arkadaşlar bayağı bir sorun olmuştu. E, bakım, sürekli bakım, bakım, bakım. Yani bir bitmemişti şu bakımlar. İnşallah yine öyle bir bakım olmaz. Ee, olmayacağını düşünüyorum ama yine de tabii ki ters köşe de yapabilir yani Konami. Ee, bayağı bir sıkıntı oluyor. Yani şöyle bir şey olacak gene. dokuzdan sonra herkes bir girecek. Ondan sonra, e, yoğun trafik nedeniyle sunucuya bağlanılamıyor. Oyuna giremiyoruz falan olacak yine büyük ihtimal ki burada da öyle yazmış zaten arkadaşlar. Bakım sonrası sıklıkla yaşanan, e, yoğun ağ trafiği sebebiyle tüm oyuncularımızın sorunsuz bir oyun deneyimini yaşayabilmesi için sunucuya erişimi geçici olarak kısıtlayabiliriz diyor arkadaşlar. Yani oyuna girişleri kısıtlayacaklar arkadaşlar. E, yani arkadaşlar, e, burada yapmamız gereken, e, bir kısmımız saat, e, dokuzda girsin, bir kısmımız on birde girsin, bir kısmımız on ikide, üçte, dörtte, beşte girerse, e, bu sorun olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani başka türlü de, e, bu sorundan kurtulamayız. Çünkü, e, herkes bu oyuna giriş yaptığında oyun kilitleniyor. Yoğun trafik yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden maalesef, e, böyle sorunlar oluyor tabii ki. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu durumun yol açmış olduğu her türlü rahatsızlıktan dolayı özür dileriz diyor ya. Ya büyük ihtimal bir hediye gönderirler diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
Ee, ama G P olur ama antrenör e, gönderirler. Sözleşme bileti gönderebilirler. E, My Club göndereceğini zannetmiyorum. Göndermez zaten de. G P falan gönderir telafi olarak arkadaşlar. Her zaman yaptığı şey zaten Konami'nin. E, telafi olarak hediye yolluyor. Ama tabii bu telafi hediyeleri çok büyük olmuyor. G P'ler falan oluyor genellikle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. iki bin beş yüz aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.